Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane icat yapacağım. Bu ok fırlatıyor. Bir tane redstone. Başka ne vardı? Fırlatıcı.
Ne oldu biliyor musun? Kardeşinden gördü. Yani bizden gördü.
Hangi yün alsam? Yeşil yün alak.
Dört doğru.
Sonra bunları kıralım.
Benimkinin olmuş. Altını kırdım. Sonra
Altını kıralım. Redstone meşalesi.
iki tane burası.
Tamam.
Sonra
Redstone
ve
şalter.
bir de o kokuyor.
Şimdi ok lazım. Epey bir tane. Okun kodu 262. Gibi P 62. Çok 64 diyor.
Güzel.
64 yazarız biz de. Koy. Yukarı enter. Koy. Yukarı enter, yukarı. Yukarı enter, yukarı enter, yukarı enter. Tamam. 3 tane daha. Tamam. Şimdi bunları, şu niye yanıyor ya? Şunu da kıralım. Sonra bunu açtım. Ve ok fırlatıyor. İçindeki oklar bitesiye kadar fırlatır bu. Böyle hepsinden.
Bizden gördü demiştim.
Şimdi durduralım. Başka ne yapayım?
Unutmayın, bizden gördü.
Başka ne var?
Trombolin.
Ha, şey gösterecektim.
Trombolin ne göster?
Trambolin burası.
Kendi kendine yürüyen merdiven. Yani biz bu arada bekliyoruz. O kendisi kendini böyle çıkarıyor suyla, amele gibi. Sonra buradan da geri bıraktığımızda aşağıya iniyor böyle. Hiçbir yere basmaya gerek yok. Şimdi bunun yapımına geçelim. Tabela. Sonra kum taşı alalım. Dışarının bloğu fark etmez. Sizinkisinde hangi renkse. Sonra basamak. Basınç plakası değil. Basamak. Meşe ağacı. Bu kadar yani. Bu kadar çok şeyle değil. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arasında 2 kare olması lazım. 2 kare olmazsa olmaz. Sonra bir de su vardı ya, unuttuk suyu. Şimdi önce bir tane bunlardan, iki tane istediğimiz blok, sonra buraya bir tane, buraya bir tane, böyle böyle, sonra yine böyle böyle olacak. İki tane istediğimiz blok, dışarıdan bloğu yani. Sonra basamak.
Bu da bu birinci bölümümüz mü?
Sonra devam edelim. İstediğimiz blok, iki tane yine. Bu kadar. Şimdi duvarları örelim. Tamam. Altını kırabiliriz. Tamam. Burası değil. Tamam.
Bu kadar herhalde. Sıra suyla tabelada.
Tabela var. Bir de tabela var.
Şöyle koyalım iki tane. Tabelayı yerleştirelim. Sonra şurası. Şurası. Tamam. Şimdi suyu koyalım.
Yukarıdan koyacak. Evet.
Yukarı doğru çıkacağı için bizden taraftan koymamız lazım. Böyle. Böyle. Bu kadar basit yani.
Bölümün sonu mu?
Aşağısı da aynı yani. Sadece koyarsınız biter. Yapayım isterseniz. Böyle. Sonra şöyle bir çekelim. Şöyle şöyle. Şöyle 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 tamam. Önce basamak. Şuraya.
Ben.
Basamakları şuraya koyacağız. Sonra blok, blok, basamak, blok. Sonra basamak. Tamam. Şimdi suyu koyalım. Dur ya, su daha şimdi değil. Suyu şöyle mi koyuyorduk? Tamam işte. Aşağılara gelmemesi için yanlış yere koyuyorum. Şöyle. Şöyle.
Kim geldi ya?
Bu kadar basit. Buradan bıraktığımızda aşağıya iniyor yani. Benden bu kadar. Sonra görüşürüz. Bay bay.